Arkadaşlar merhaba. WikiBenz YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu Mercedes-Benz'in W yüz kırk serisinin hayranları için. Ee, sık sık böyle karşıma çıkan, e, güzel, e, araçları sizlerle paylaşmadan edemiyorum. E, bugünkü videomuz bin dokuz yüz doksan iki model, bu görmüş olduğunuz videodaki, e, beş yüz S E L araçla ilgili olacak. Bu araç iki bin on dokuz yılında Amerika'da on dört bin dolar gibi bir rakama satıldı. Yani Amerika piyasası için aslında şey değil, e, çok yüksek bir rakam da değil, düşük bir rakam da değil. Normalde yedi sekiz bin dolar civarında, e, yıpranmış arabalar satılıyor. Bu araç yine, e, bu rakamdan bu alıcı bulmuş. E, duman grisi metalik renginde yedi yüz iki kodlu. E, bu aracın üzerinde M yüz on dokuz V sekiz motoru var. E, birçoğunuzun bildiği gibi. E, beş litrelik bir motor, üç yüz yirmi altı beygir gücünde. E, doksan ikinin sonlarına doğru Eylül'den itibaren de üç yüz yirmi beygire güncellenmişti bu motor ve dört yüz seksen Newton metre gibi bir torku var. E, silindir başına dört valflik bir motordur bu V sekiz. E, ve, e, yüz kırk kasanın kullanıcılarının en sevdiği motorlardan birisidir. E, dört vitesli otomatik şanzımanla geliyor bu araç. E, beş yüz S E L modellerinde. E, şöyle söyleyeyim size arkadaşlar. E, iki yüz elli kilometre maksimum hıza sahip olan bu araç, e, sıfırdan yüze, e, yedi nokta üç saniye gibi bir kısa bir rakamda çıkabiliyor. E, yakıtına baktığımız zaman, e, on on iki litre civarında, e, doksan yüzde giderken, e, yaktığını görüyoruz. Ama şehir içinde bu tüketim on sekiz on dokuz litrelere kadar çıkabiliyor. Bu söylediğim fabrika verileri. E, iki tonluğundaki, iki ton ağırlığındaki boş ağırlığı olan bu aracın da toplam üretim sayısı altmış beş bin altmış beş adet arkadaşlar. E, bu, e, beş yüz S E L versiyonuyla bu söylediğim, yani birinci makyajsız versiyonuyla ilgili, e, doksan üç yılına kadar, e, daha doğrusu doksan dört yılına, doksan birden doksan dört yılına kadar üretilmiş bir araç. Daha sonra biliyorsunuz doksan dörtten sonra Mercedes'in bu, e, kasalardaki politika değişimiyle bunlar, e, S beş yüz olarak satılmaya başladı. Şimdi bu araca biraz daha yakından baktığımızda işte bej rengi iki yüz altmış beş kodlu deri döşemeleri görüyoruz. Ve, e, önlerde arkalarda koltuk ısıtmalar var. Sağ sol hafızalı koltuklar var. Yani, e, işte, e, sunroof var, e, dijital klima var, elektrikli direksiyon kolu var, kolonu var. E, ondan sonra İşte A S R var. E, bunun dışında bakıyorum, V I N kart kodundan söylüyorum size bunları. Otomatik klima, çift cam, e, zaten bunlar da standart biliyorsunuz, ısı yalıtımlı. E, sekiz delikli hafif alaşım jantlar var. Becker radyo, e, teyip var. E, Bose ses sistemi var. E, bunun dışında bir de şey vardı. Süspansiyon olarak, e, adaptif süspansiyon var, e, bu araçta. E, yani güzel dolu bir araç. E, S beş yüz müşterilerini, e, tatmin edecek dolulukta. Zaten Amerika için üretilmiş, A B D versiyonu diye, e, üretilmiş, e, fabrikadan o şekilde çıkmış bir otomobil. E, şu anda günümüzde baktığımız zaman bu araçların, e, ortalama rakamlarını piyasada bununla ilgili bir şey yaptım, çalışma yaptım. Onu şeyden görebilirsiniz, oynatma listesinden. Piyasası kaç liradır, kaça alınıyor civar şeklinde. Bunun dışında da oynatma listesinde, e, W yüz kırk ile ilgili her türlü videoları bulabileceksiniz. Almadan önce izlemeniz gereken, e, makyajlarıyla vesaireyle ilgili. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videolarımı paylaşıp beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Instagram sayfama da Klasikotom Instagram sayfama da D M üzerinden kendi araçlarınızı yollayabilirsiniz. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.